Ee, böyle bir soruyu üçgen için bakalım. Ama bunu part bir part iki şeklinde yazacağım. Çünkü ilk önce bir x kütle merkezini bir anlayın. Sonra ikincisine geçersiniz. İlk önce x ekseni için, sonra y ekseni için bakacağız. Neden x ekseni y ekseni için bakacağız? Çünkü bu iki boyutlu bir cisim. Hem x'i var dikkat ederseniz, hem de y'si var. Tamam. Uzunluklarını vermiş. Bir kenarı A, bir kenarı B, bir kenarı C olan dik bir üçgenimiz söz konusu. Cismin devam edelim. Birim alan başına kütlesinin sabit olduğunu söylüyor. Bu ne demek? Bakın. Birim alan başına kütlesi. Yani şu mudur? Bu bize neyi hatırlattı? Aynen sigma'yı hatırlattı. Yani sigma eşittir m bölü a'ymış. Bunu göz önünde bulundurarak kütle merkezini soruyor. Yani şunu soruyor aslında size. X kütle merkezi, Y kütle merkezi. Yani X ve Y koordinatını bulacağız. Ama X'te başlayacağız. Tamam. Şimdi ben X'i bulabilmek için size bir kere soruda böyle hani rahat bir şekilde vermeyebilir. Yani şöyle bir şekilde verebilir. Şöyle bir üçgen verebilir. Hop. Şöyle. Siz buraya bir küçük bir kesit alırsınız. Biraz daha büyük keselim en iyisi. Gösterelim. Pardon. Evet. Şimdi şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Size yalnızca şu soruda şöyle bir şey verebilir. Hop. Derken şuraya bir üçgen koyar. Ve buradaki üçgene göre hani bu üçgenin koordinatını bulunuz falan gibilerinden bir şey söyleyebilir. Peki o zaman siz oluşturacaksınız. Öyle bir şey yapayım ki diyorum. Şimdi iki boyutlu bir cisimde x eksenini bulabilmek için yine bir kesit alsam. Hı. Yani Allah korusun bir tümörlü hücrenin, yani hücrenin kanser olup olmadığını nasıl yapıyorlar? İlk önce o tümörlü hücreden küçük bir kesit alıyorlar. Biz de o küçük kesiti alacağız. Ve ona göre bir karar vereceğiz. Yani şöyle desek. Hop. Hı. Şuradan küçük bir kesit aldık ya. Şurasında desek ki o kadar küçük, o kadar küçük bir kesit alalım ki minnacık. Neredeyse az önceki çubuğa benzetelim. Dikdörtgen bir kesit alalım. Ve bu kütle yaklaşık e, kütlesi D M kadar olsun, küçük ya. Şuradaki boyu ise şuradaki boyu ise D X olsun. Peki yüksekliği ise Y kadar olsun diyorum. Tamam. Ve işte buna göre artık soruyu çözeceğiz. Siz de aynen bunu yapacaktınız ki burada da onu gösteriyor dikkat ederseniz. Tamam. Şimdi tekrar şurayı sileyim karışmasın.
Peki gelelim buraya. Hemen formülü bir yazalım. Nelerimiz varmış? X kütle merkezi bir bölü M. Sonra X çarpı D M. İyi de bu integralin içerisinde X ile D M arasındaki ilişkiyi kim kuracak bize? Bunu düşünüyoruz. Hmm. Bize işte yine nereye gideceğiz arkadaşlar? Hep o kütle yoğunluğuna başvuracağız. Unutmayın arkadaşlar. Bu X ile D M arasındaki ilişkiyi, çünkü bir fonksiyon elde edeceğim ki soru, yani aralarında bir ilişki elde edeceğim ki e, yoksa çözemem. Çünkü bakın arkadaşlar, buradaki X de değişken, D M de değişken. Yani X arttıkça kütle de artar değil mi? Şuranın kütlesiyle şuradan aldığım kesitin kütlesi bir olur mu? Olmaz. X arttıkça dikkat ederseniz kütle de artıyor. X de değişken. İntegralin içerisinde iki tane değişken istemeyiz. Sabit, de, sabit olsun da dışarı atalım deriz. Ki daha kolay çözelim. Tamam. Şimdi öyle bir şey yapayım ki rahatlıkla değiştireyim. Ondan sonra da sorumu çözeyim. Şimdi yine her zaman için kime başvuracağız? Kütle yoğunluğuna başvuracağız. Unutmayın. Hep kütle yoğunluğuna başvuracağız. Eğer toplam kütleden bahsetseydik bunu kullanabilirdik. Yani şöyle diyebilirdik. M bölü A. Zaten alan, buranın üçgenin alanı nedir? Toplam kütleden, toplam üçgeni, yani tüm üçgeninden bahsedersek. Alan nedir üçgenin alanı? M. A çarpı B bölü ikidir. Değil mi? Şurası A uzunluğunda, şurası B uzunluğunda. Evet, güzelce şöyle yazabilirim. Ama biz burada toplam kütleyi konuşamıyoruz ki. Neyi konuşuyoruz? Şu küçük kesitin, yani ben şuradan alsaydım, oradan almayayım, kafanız karışmasın. Aynı şekilden devam edelim. Şuradaki küçük kesitin alanını isteyeceğim. Tamam mı? Bakın burada küçük bir kesit ne, nasıl bir şey oldu? Dikdörtgene benzedi. Peki ben bunu yazıyorum. Aynı formülü. Bu tüm kütle için. Bunu sonra kullanacağız. Olay bittikten sonra. Olay bittikten sonra yani Amerikan polisleri gibi bir şey. Yani olayı bir bitirelim, ondan sonra kullanacağız. Şimdi değil. Şimdi sırası değil. Biz şimdi integral derdindeyiz. Şimdi sigmayı nasıl yapacağım? O kadar küçük bir kütle aldım ki D M kadar olsun. O kadar küçük bir alan aldım ki D A kadar olsun. İyi de D A'ya ne yazayım ki X'li bir şeye benzeteyim. D A neydi? Yazalım. D A ne olabilir? Şimdi bakıyorum. Burada bir dikdörtgen var dikkat ederseniz. Şurası X uzunluğundaydı. Şu D X uzunluğundaydı. Şurası da Y. E o zaman şöyle yazabilirim. D X çarpı Y şeklinde yazabilir miyim? Evet, yazarsınız. E o zaman hocam ben D A yerine bunu yazdım. Şöyle bir şey oldu bakın. Ee, D M bölü D X çarpı Y. E, sigmayı da şöyle çekersem biraz karışık mı oldu? Şöyle yapalım. Sigmayı çekersem şöyle bir şey olacak. D M yerine Şöyle bir yol oluşturduk. Nehir yolu gibi bir şey oldu. D M yerine e, dx çarpı y çarpı, tabi bunların arasında çarpı var. Sigma, yani şöyle yazabiliriz. Başa alalım o şeyleri. Y dx. Ama iyi de ben buradaki y'yi, yani dx'i buradan değil de şuradan alsaydım, bakın y de büyüyecekti. Y de değişiyor. Allah Allah, nasıl kurtulacağım? Burada geometriyi kullanacağım. Mecburen y'yi de değiştireceğim. Çünkü y de değişken arkadaşlar. Daha küçük bir yerden alsaydım bakın y'nin boyu da değişti. İntegralin bunu koysam bakın D M'den kurtulsam y başıma bela olacak. Y de değişken çünkü. Öyle bir matematik kullanayım ki. Peki matematik bana şunu söylüyor bakın. Matematik der ki ee, ee, yeme <laughs> Bu arada annem gelip bana yemek mi yiyeceğim dedi, kafam karıştı. Ee, şimdi o zaman nasıl bir geometri kullanalım? Geometri bana şunu söyler. Der ki dik üçgenlerde şöyle bir orantı vardır. Şimdi der ki geometri x bölü a eşittir y bölü b. Yani bakın dikkat ederseniz paraleller birbirine böldüğümde y bölü b birbirlerine eşit oldu. Gördünüz mü? Ne yaptım? Y ile B'yi böldüm. X ile A'yı bölüp birbirlerine eşitledim. Y yerine ben şöyle bir ifade alırım. Allah'ım ne uzattık ne uzattık. B bölü A X ama mecburuz. Y'den de kurtuluyorum bakın. Hep kurtulmaya çalışıyorum. Derdim bu. Yani bunu yapmamın sebebi o integralin içerisini tek bir şeye, tek bir değişkene dönüştüreceğim. Bakın ne oldu? Y'den de kurtuldum. Y, sigma sabit, B sabit, A sabit, X ve D X'imiz kaldı. Heh, artık bu işlemleri yaptıktan sonra getiriyorum, yerine yazıyorum. bir bölü M X çarpı sigma, bakın D M'yi yazıyorum yerine. Sigma B bölü A X çarpı D X. O da şöyle bir şey oldu. Hadi sabitleri dışarı atalım. Sigma sabitti. B bölü A sabitti. M de sabit, sabit onun için dışarıda. Bakın ne oldu? Bir x burada var. Bir de x burada var. X kare dx. Sonunda. Elhamdülillah sonuna <laughs> geldik. Peki bakalım. Baştan sona kadar ne kadarlık bir şey orijine uzaklığım var? Sıfırdan A'ya kadar orijine uzaklığım var. Değil mi? Sıfırdan hop A'ya kadar orijine uzaklığımız var. Haydi şuraya geçelim hatta. Sizin kafanızı diğer taraf karıştırmasın. Tamam. Şimdi ee, yalnızca burayı çözmesi kaldı. Sıfırdan A'ya integral alıyorum. Buraya ne yapıyordum? Üste bir ekliyordum. Sonra üssü bölüyor, üste bölüyordum. Sigma B Bölü A M ee, x küp bölü üç. Sıfırdan A'ya kadar. Tamam. Uh ne badireler atlattık, ne badireler atlattık. Getirdik. A'yı yerine yazdık. Sigma B A M A'yı yerine yazdığımızda A küp bölü üç. Artık yani şu sıfır koyduğumuzda x küpün içerisinde sıfır olduğunu biliyoruz. Oraya hiç artık girmedim. Şimdi A'ların bir tanesi gitti. Şurası kare kaldı. Şimdi sonuç şöyle bir şey oldu. Hala böyle bir şey yapamadık. Yalnızca uzunluğun olduğu bir şeye gelemedik. Yine değiştireceğiz. Bir şeyleri değiştireceğiz. Bakalım ne değiştirelim ki bir şeylerden kurtulalım. Az önce hani artık bütün hepsini integrali bitirdiğinizde toplam kütleye gelmiş olursunuz. Tamam mı? Toplam bütününe bakmış olursunuz. Bütünü içinde sigma bize ne diyordu? Bakın şunu alalım diyorum. Şuradaki. Çünkü bütünü içinde sigma şunu söylüyordu. Sigma eşittir iki m bölü A B. Getirelim. Yerine yazalım sigma için. Şunu alalım. iki m bölü A B'yi. Sigma için. Şurada çarpı B bölü M A kare bölü üç. Bakın B'ler birbirlerini götürdü. M'ler birbirlerini götürdü. A'ların bir tanesi götürdü. Sonuç olarak iki A bölü üç oldu. Tamam. Demek ki X koordinat sisteminden iki A bölü üç kadar uzaklıktaymış. Evet. Hop.